Merve arkadaşım der ki hocam ben 24 yaşındayım. 0,01 AMH değerim, prematüre over yetmezliğim var. Erken menopoz teşhisi konuldu diyor. Bu arkadaşımızın hamile kalma şansı sizce ne?
FSH'sı kaç hastamızın? Adet oluyor mu? Yani hasta adet oluyorsa tamam, ama adet olmuyorsa ve bir yılı geçtiyse o zaman bu hastaya şans vermek çok doğru değil açıkçası.
Onları yazmamış.
Ama şunu da var tabii,
Ama çok çok genç.
hastanın yaşı genç olduğu için bu hastalarda şey yapmasak bile eğer evliyse ve eşinin spermde ciddi bir problem yoksa ve adetleri de düzenli ise bir yıl içerisinde yine %5 kendiliğinden hamile kalma şansı var bu hastaların. Eğer menopozun erken dönemindeyse, henüz daha
Damla, özür dilerim. Damla arkadaşımız da hocam benim de AMH düşük denildi. Sizin sayenizde gebe kaldım diyor. Sevgili Damla çok teşekkür ederiz. Geldiğin için, bu güzel şeyi yazdığın için, mesajı, güzel mesajın için teşekkürler.
Damla herhalde sonradan katıldı. Baştan beri söylüyorum Damla. Çünkü AMH düşük demek hastayı direkt olaraktan devre dışı bırakmak anlamına gelmiyor. Biz bu hastaların hiçbir zaman biyolojik olarak anne olma şansının yok saymıyoruz. Yani bu hastalara sadece şanslarını ne olduğunu anlatıyoruz ve elimizden gelen en iyisini, yani optimal şekilde nasıl hazırlarız, nasıl kaliteli embriyo oluştururuz, bunlara bakıyoruz ve genelde de hastanın yaşı burada belirleyici. Yaşı, Damla gençti çünkü. Damla'yı hatırlıyorum. Yaşı gençse hasta hamile kalıyor açıkçası.
Evet. Evet.
Ama şu var, burada kümülatife bakmak lazım. Yani toplamda nedir? Hastalar genellikle bir seferde işte embriyo gelişmediği zaman veya tek seferde transferde hamile kalamadıkları zaman hemen hayal kırıklığına uğruyorlar ve bir şüphe oluşuyor. Oysa biliyoruz ki AMH düşük bile olsa genç hastalarda, 35 yaşının altındaki hastalarda tekrarladıkça, yani toplanan yumurta sayısı arttıkça gebelik şansları artıyor.
Anladım.
Onun için tek simülasyon, tek bir uygulamaya bakmamak lazım. Genç hastaysa denemeye devam.